Bunu zaten üst düzeydekilerin çoğu biliyordur ki buraya geldiğimde ne yapacağımı çoğunuzu anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Buraya kırıyorsunuz. Buranın üstüne çıkıyorsunuz. Sonra direkt Allah ne verdiyse üstüne koşuyorsunuz. Bakın şey değilim. Detective değilim. Buradan şu kısımda spawn olan yere bakabiliyorsunuz. Veya şu taraflara, işte şu taraflara doğan varsa biraz sağ sol yapıp. Hatta diyelim ki şuradan tuvalet tarafına şey yapıyor. Asıl da adam kaçırdınız siz onu. İlk başta vuramadınız. Alt tarafta ben genellikle kırıyorum ilk başta altı. Ondan sonra atlıyorum. Öyle vuruyorum. Sonra da tek başta direkt içeri giriyorum. Şu an kırmadığım için öyle olmadı tabii. Buradan da hemen giriyorum bu şekilde. Bunun aynısını şeyde de yapabiliyorsunuz. Onu göstereceğim şimdi. Chalet'te de yapabiliyorsunuz. Şimdi oraya geçelim. Evet, gördüğünüz gibi Chalet'te, Solarium'da da aynısını yapabiliyorsunuz. Hem buradan gelenlere bakmak için ki genellikle bu taraftan geliyorlar. Ya şuradan geliyorlar. Ama bunu tercih etmiyoruz tabii ki de. Asıl bunu yapma amacımız aşağıda garaj tarafında oynarken garaj kapısına geldiklerinde genellikle yukarıya bakmıyor insanlar. Buradan direkt ya da bu şekilde açıkken önce buraya atlayıp ondan sonra buraya atlayıp oynayabilirsiniz. Bu şekilde. Dilerseniz C4 da atabilirsiniz ama C4 atmak gereksiz. Zaten buraya çıktığınız zaman komple göreceksiniz. Aşağı düşmemeye dikkat edin. Aşağı düşerseniz ölürsünüz. Şimdi tekrardan nasıl yapıldığını göstereyim. Şu köşeye geliyorsunuz. Bu köşeye atlıyorsunuz. Sonra hemen buradan geçiyorsunuz. Bu şekilde. Şuradan falan denemeyin. Buradan falan olmuyor. Böyle atlarsınız. Şuraya atlayacaksınız. Önce buraya çıkacaksınız. Şuraya deneyeceğim bir aklıma bir şey geldi de olmayacak herhalde. Oluyor mu? Oluyor da. Ha, buraya Maestro kamerası da koyabilirsiniz. Doluyormuş. Evet. Buradan çıkılmıyor zaten. Yani kimse şey yapmaya uğraşmıyor. Buraya çıkıp kırmaya. Sadece Maestro kamerası değil. Kurşun geçirmez de görebilirsiniz. Gayet güzel bir yer burası. Kesmesi açısından. Evet, böyle şimdi başkasına geçelim. Hazır Chalet'teyken bir fuse taktiği de göstereyim. Bu Pro League maçında yapılmıştı. O yüzden bayağı bir kişi hatırlayacaktır bunu. Fuse'u aşağı değil de garaj tarafına deşmek isterken buraya gelip kenara koyuyorsunuz şu şekilde. Sonra atıyorsunuz. Bakın şunu görüyor musunuz? Bu bizim önemli olanımız. Bunu attığınız zaman insanlar sizin sesinizi duymuyor. Çünkü tam olarak bunun üstüne koymadınız. Siz biraz daha yukarı koydunuz. İkinciyi de attığınız takdirde bakın artık komple burası açıldı. Burası ve şu taraf nereye denk geliyor hemen bakalım. Burada bu arada aynı zamanda fuse'ları da yedikleri için üstten de olsa direkt ölüyorlar üst taraftan. Mesela Mira camı orada. Göstereceğim şimdi, daha rahat anlayacaksınız. Burası hem küçük odaya denk geliyor tam bu taraf. Şu tarafta Mira camına doğru denk getiriliyor. Biraz daha geriye attığınız takdirde de şu küçük oda tarafıydı. Tam olarak Mira camına denk getirebilirsiniz. Hemen onu da gösterelim.
Ve şu an kırdığımız için aşağı düşecektir muhtemelen. Biraz daha ön tarafa, yani şuraya ve çok hafif daha şöyle attığınız takdirde hizalanmasını şu tabloya gelmeyecek şekilde olarak düşünebilirsiniz. Tabloya biraz daha yakın ama tam tabloya denk değil. Şu. Burası da komple kırılmış oldu. Bakın Mira camı tarafı da burası. Burayı da bu şekilde kırmış oldum. Bunu da kullanabilirsiniz. Hadi diğerine geçelim. Niye sürekli bir işaret yaptığımı bilmiyorum. Takıldı geçerken. Şimdi bunu Claymore'lu olan tüm karakterlerde yapabilirsiniz. Normalde Claymore'u mesela tek bir tanesi kalacak şekilde, yani daha doğrusu şöyle koyuyorsanız bu Claymore'u koymanız çok yanlış şu şekilde. İki tanesinin gözükmesi her zaman için veya üç tanesinin gözükmesi bizim için dezavantaj. Tek bir tanesi gözükecek şekilde koymanız lazım. Şimdi zaten sizin normalde de bunu bu şekilde koymanız lazım. Bu şu anlama gelir. Bunu kırması çok zor kapalı bir cisimde. Yani arkasının uzağa çok gitmeyen bir yer olduğu takdirde bunu kırmanız diğerlerine göre daha da zor. Hatta bunu biraz daha geriye koyuyorsunuz. Fakat şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bunu böyle yapmamın sebebi şu. Şimdi siz drone'unuzu eğer mesela şuraya şu şekilde attığınız zaman, ki atması çok zor bunu. Diyelim ki Zero ile göstereyim daha kolay. Şimdi Zero'yu buraya attığımda bu kesiliyor. Hatta biraz daha geri atmam lazım. Şu şekilde atmam lazım. Burada mesela ilk gördüğünüz sizin Zero veya drone oluyor genelde. Normalde insan bunu görünce bunu kırar, sonra koşar. Kırdığınız anda direkt bu geldiği için direkt ölüyorsunuz. Ben böyle çok kill aldım. Yani tam şu şekilde denk getiriyorsunuz drone'u. Bu şekilde atıyorsunuz. Adam geliyor, drone'u görüyor, kırıyor, hop geçerken geçmiş olsun. Yani burada drone'u bekliyorsunuz. Hatta açı için de kullanabilirsiniz bu drone'u. Bu drone'u biraz daha çekersiniz en azından Kuka'yı görür. Girişini görür. Bu şekilde de baitlemiş olursunuz. Normalde Claymore'da koyduğunuzda bunu görür. Buradan böyle çat diye kırar geçer ondan sonra. Ama dediğim gibi bu taktiği yaptığınızda hiçbir gecikme olmadığı için kırdığınız anda saniyesine geldi. Şu an şey koydum göstermek için. Bunu mesela kapatıyor. Kırdığınız anda geliyor. Bakın hiçbir gecikme yok. O yüzden bayağı efektif. Tüm Claymore'larda kullanabilirsiniz. Ben arada yapıyorum. Bir tık şerefsizce bir taktik ama işe de yaradığı oluyor. Şimdi diğerine geçelim. Şimdi geldik gökdelen map'ine. Ben gökdelen map'inde genellikle maymun gibi oynarım. Bir sürü run out yaparım. Onlardan birkaç tanesini göstereceğim ve bazılarındaki püf noktaları göstereceğim. Şimdi en fazla yaptığım ki bilinenlerden bir tanesi de şu. Ama burada şöyle bir farklılığım var. Normalde eğer buraya ip atıldıklarında zaten ip attıklarını görebiliyorsunuz şu kısmı. Bunda bir problem yok. Fakat ip sesi geliyorsa ve siz göremiyorsanız ip attıklarını, demek ki onlar bu taraftan atmış demektir. Yani Gösterelim.
Your location has been compromised.
Şuraya atmıştır demektir. Şuraya genellikle değil, zaten hiç gidemiyoruz galiba buraya. Emin değilim. Ben o tarafa kadar hiç gitmedim. Neyse şu ana kadar buradan çıkan da görmedim. Gidebiliyor muyuz bilmiyorum. Dediğim gibi hiç o kadar gitmedim. Genellikle buradan çıkarım ya da işte buradan çıkılır. Şimdi sesi duyuyorsanız şuradan tam şu bulut hizasının ortasına gelecek şekilde. Bakın şurada bir bulutta açıklık var. Görüyor musunuz? Şu bulutun şu açıklığına gelecek şekilde tuttuğunuz zaman, hatta şu açıklığa mesela denk getirdim. Attığımda
You have been spotted.
nereye denk geldiğine bakın. Buna attığınız zaman buradan zaten inerken adamların sesini duyuyorsunuz. Çat diye C4'la bedavadan kill. Bayağı da safe. Tekrardan bakın şu açıklık. Görüyorsunuz şu açıklığı. Pat.
You have been spotted by hostiles. Fall back.
Bu şekilde. Bayağı bir kill aldım ben böyle. Hem buradan aldığım oldu. Bunu öldürüp direkt şöyle dönüp hızlıca attığım da oldu. Göz kararı.
Your location has been compromised.
Hepsini de tutturuyorsunuz yani. Şimdi bir sonraki runout'a geçelim. Bunları koşturarak zaman harcamak istemiyorum. Hemen gökdelendekine geçelim. Zaten bunu çoğunuz biliyordur. Main camda biri varsa muhtemelen. Genellikle bunu Solis'le yapın çünkü alt tarafa C4 koyabiliyorlar ama artık bir kill mi almak istiyorsunuz? <laughs> Ya da adam tek başına mı kaldı? Main camda aslını biliyorsunuz. Aşağı düşme süresi çok uzun. O yüzden düşene kadar tarayabilirsiniz de.
Your location has been compromised.
Ama dediğim gibi genellikle buraya şu tarafa şöyle C4 konmuş. Onu da Solis görebiliyor. Solis'le alabilirsiniz ama genellikle zaten bilinen bir taktik o. Çoğunuzun bildiğini düşünüyorum. O yüzden hızlı geçeceğim. Bir sonraki. Bu arada diğer yere giderken aklıma geldi, onu da göstereyim. Burası bu arka taraftaki safe plant yeri. Yani buraya alttan C4 ile denylayabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Tam buraya denk geliyor. Şimdi diğer yere gidelim be. Bu da çok bilinen bir runout'lardan bir tanesi ama dediğim gibi bayağı da işe yarıyor. Öncelikle burayı komple açıyorsunuz ki atlarken ses gelmesin. Sonra atlayınca şu camda biri varsa bunu vurabilirsiniz ya da önce kameradan bakıp işte buradan biri geliyor mu deyip kontrol edip ondan sonra atlayabilirsiniz.
You have been spotted. Location has been compromised.
Bunu da genellikle kullanıyorum. Burada dikkat etmeniz gereken nokta şu.
You have been spotted by hostiles.
Bu taraf. Bu tarafta biri olup olmadığına dair kontrol etmeniz lazım.
Fall back.
Maalesef orayı gören bir kamerada yok. Yani şu arka tarafta olduğu sürece orayı göremiyorsunuz. Orası biraz Allah verdi.
You have been spotted.
Eğer olduğunu anlarsanız ilk çıktığınızda bir bakın. Ama yüksek elolarda vuracaklardır sizi.
Your location has been compromised.
Çok bir şansınız olmayacaktır. O riski göze almanız lazım biraz. Ben bazen C4'um olduğunda boşa harcamak istediğimde şey yapıyorum. Önce C4'u patlatıyorum. Dış tarafa atıp şuralara bir yerlere.
You have been spotted by hostiles.
Ondan sonra çıkıyorum.
Fall back.
Ki atlama sesini duymasınlar diye. İşte böyleydi. Şimdi bakalım Gökdelen'de başka yaptığım runout var mı? Evet, bir tane daha var. Fakat bunu çok tercih etmiyorum.
Aşağı gidemedim diyelim. Sağ bir ihtimal ki bunu da çoğunuz biliyordur muhtemelen. Direkt ip asılan yere bakıyorsunuz. İşte buradan mı geliyor ya da şuradan mı geliyor, ona göre çıkıyorsunuz, koşuyorsunuz. Tam burada zaten şey yapıyorsunuz. Öldürüp ondan sonra geri girebilirsiniz. Bunu da yapıyorum.
Your location has been compromised.
Bu şekilde. Şimdi geçelim diğer maplere. Şimdi bunu yapmanızı çok tavsiye etmem. Bu bir tık fantastiğe kaçıyor. Genelde casual'da falan trollemek için yapabilirsiniz. Şimdi buraya geldiniz, çıktınız. Normalde böyleyken gözüküyorsunuz. Yere yattınız. Biraz daha kendi pozisyonunuzu aldınız. Şu evin şu penceresine bakacak şekilde tuttunuz. Şu pencerenin tam iki ortasını. Biraz daha yukarı alın. Sonra atın. Attıktan sonra kalkın. Tam denk geldiği yere bakın. Buradan genellikle millet koşarken bu smoke attığınızda, bastığınızda ben yapıyorum. Deli danalar gibi koşmaya başlıyorlar. Ya biri daha öne doğru koşuyor ya biri daha geriye doğru koşuyor. Sizin hızlıca kalkacağınızı tahmin edemiyor. Kalktığınız takdirde direkt bu şekilde vurabiliyorsunuz. Trollemek için yapabilirsiniz. Bunu da öylesine atmış olayım dedim.
You have been spotted.
Aynı zamanda buradan bu arada tam şu tarafa C4 atabilirsiniz. Tam kapıya gelecek şekilde. Bunu çok yaptım. Şimdi şu açıyı da göstereyim. Hala bilmeyenler var şu açıyı. Şuradan şu şekilde de bu arada komple Bakery'yi kesebiliyorsunuz. İki şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi burada keserken şu açıya dikkat etmeniz gerekiyor tabii ki de. Ateş ettiğiniz takdirde ta Bakery'nin şu taraflarını ve bu taraflarını rahatlıkla görebiliyorsunuz. Ya da ters rappel de atabilirsiniz ama ters rappel biraz daha riskli.
You have been spotted by hostiles. Fall back.
Bu şekildeydi bu map'te de. Bu arada buralara da şu ışıklı olan yerlere şuraya, şuraya Valkyrie cam'lerini atabilirsiniz. Çok zor görünüyor ışıktan dolayı. Haberiniz olsun.